Merhaba, Kızıl Meydan'dan e, herkese selamlar. Bugün Kızıl Meydan'da özel girişle yapılıyor e, bir kitap fuarı var. Hmm, Bütün Rusya'nın kitap e, kitap firmaları, kitapçıları standlar kuruyor, kuruyorlar. Yalnız onlarca, çok fazla var. Ve biz iki gün önceden biletlerimizi aldık. E, giremiyoruz çünkü yani o, öyle bir izdiham var kitap fuarına girmek için. Ve kalabalıkta olmaması için öyle bir şey yapmışlar, bir düzen kurmuşlar.
Детей. Непредсказуемый сюжет, новый взгляд на знакомые, казалось бы, с детства истории.
Kitapçılarda özel kitap tanıtımları var.
Ну, при этом, конечно же, отменный юмор и неожиданный финал.
Yeni çıkan kitapların, e, tarih kitapları, çocuk kitapları, e, e, Kuzey Kutbu'nu tanıtan kitaplar, yani ayrı bir bölüm açmışlar.
Антон Аносов буквально через десять минут.
E, farklı e, türlerden e, kitap yayınlayan kitapçıların kitapları ve dini kitaplar da var burada. Bu şekilde biz sizi bugün gezdirmeye çalışacağız. Özellikle çocukların çok ilgi gösterdiğini tespit ettik. Ee, kendileri kitaplarını seçiyorlar veya bu oturup burada kitap okuyorlar. Bu çok enteresan. Burada da bir çocukları görüyoruz. Kitap seçiyorlar. Burada da mesela yani çocukların kitaplara olan ilgisi fevkalade bu ülkede. Burada da bir tane kız çocuğu görüyoruz. Kitabını seçiyor. Her yerde, gördüğünüz her yerde küçük çocuklar kendi kitaplarını seçiyorlar. Ve çocuklar için de yapılan çok güzel e, şeyler var. Yayınlar var. Burada da bir çocuk kitap seçiyor.
Yani büyük insanlar bile rafların arasında geziyorlar ve kitap seçiyorlar.
Добрый день, дорогие модники и модницы.
Kendim için e, farklı bir şey keşfettim ben. E, bildiğimiz Piotr İliç Çaykovski e, çocuklar için albümler, albüm hazırlamış. Kitap şu şekilde gözüküyor. Ve bilindiği gibi e, Piotr İliç Çaykovski e, Fındık Kıran e, balesini yazan kişidir. Ve birçok çocuklara yönelik e, eseri var. Bu şekilde biraz hayatını anlatıyor. Ve çocuklar için yazdığı e, şarkılar Piotr İliç Çaykovski'nin. Burada her bir şarkıya e, yönelik bir resim de var. Bu şekilde çocuklara e, arya ve müziği esasında sevdirmek üzere küçük şiirler yazmış. Bu şekilde resimler de çok güzeller. Çocuklara yönelik Piotr İliç Çaykovski'nin yazdığı eserler. Tabii her yaşta insanların okuduğu Küçük Prens. Ee, aslında bu çocuk kitabı değil, e, büyükler için yazılmış bir kitap biliyorsunuz. Ve Çocuk Prens'in çok fazla e, varyasyonları, farklı kitap evlerinin yazdığı, e, bastırdığı Çocuk Prens'in kitapları. Tekrar çocukların heyecanını görmek gerçekten çok güzel. Her bir çocuk birer kitap bulup koşuyorlar annesinin, anne babanın yanına, alabilir miyim diyorlar bu kitabı. Yani e, çantalarla kitap taşıyan çocuklar gördük biz burada. Döndüğümüz her yerde buyurun kitap araştırıyorlar. Tabii Rusya'da bir de e, her mahallede birer ikişer tane e, kütüphane var. Bu da tabii bunun için çok büyük bir etki. Çocukların bu kadar çok kitap, kitapları sevmesi, sevmeleri. Yani çocuklar kendileri anne babalarını çekiyorlar. Yani şu rafa da görmek istiyorum, buraya da gelelim, gidelim bakalım diye. Gerçekten yani çok saygı duyuyorum ben bu konuda, bu topluma.
Kitap fuarındaki em, görüntülerle devam ediyoruz. Böyle bir caz konseri yapılıyor. Sokak konseri. George Gershwin. Doğru hatırlıyorsam Bir Yaz Gecesi Rüyası.
Kitap festivalinde gösterilen kitapların e, türlerini anlatan bir şema var. Yani e, ulaşım şeması. E, Rusya tarihi, e, non-fiction, çocuk ve eğitim kitapları, e, Rusya'nın bölgeleri, e, eski kitaplar, müze tanıtımları, comics, yani ve hatta burada da e, aşı yapma merkezi var.
Большое, Таня. Ну, я вот хотел бы теперь перейти к диалогу с Владиславом Анатольевичем.
Çeşitli e, kitapçılar e, konuşma e, sanatçıları ve yazarları davet etmişler.
Владислав Анатольевич, вот мне было бы интересно узнать, какие любимые книги были в вашем детстве, что вот читали вы и что, может быть, определило ваш путь как писателя.
E, konuşmalar yapılıyor. İnsanlar da seviyorlar böyle hani oturup kitapla ilgili e, yazarla birlikte e, sohbet ediyorlar.
Вот я знаю, что у вас очень такая э, художественно насыщенная, ну, может быть, даже такая э, чудесная, цветастая сказочная проза.
Daha önceki yıllarda Zülfü Livaneli gelmişti Türkiye'den. Hatta bir kitabının e, Rus, Rusça tercümesi yapılmıştı.
Вот что, чем вы увлекались, что вас вообще в детстве привлекало в литературе?
Ama bu sene zannedersem e, yabancı yazarlar yok.
Я человек лесной, мой отец лесничий. Я жил один в лесу, потому что брат был на четыре года моложе.
Buradaki yaza, e, grubu biz seviyoruz.
Мне общаться было не с кем. Мои друзья были сова, ящерки, ручей.
Buraya özellikle geleceğiz ve dolaşacağız.